XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Brawl Stars'a daha yepyeni gelen karakterimiz Clancy satın alacağız. Evet bakın aha da burada kendisi, görüyorsunuz. Oyuna daha yepyeni geldi ve biliyorsunuz benim Brawl Stars hesabım fulldü yani. Savaşlar bakın seksen birde seksen birdi ama artık Clancy geldiği için bakın açılmamış tek karakterimiz o olarak kaldı. Şimdi Clancy'yi alacağız ve hesabımız tekrar fullenmiş olacak ve üstüne yepyeni mükemmel karakter Clancy'yi göreceğiz çünkü çok manyak karakter diyorlar. Karakter böyle evrimleşiyormuş falan filan, vurdukça böyle aynı Surge gibi sürekli evrim geçiriyor.
Gerçekten mi lan?
Evet Mekamortis Reis evrim geçiriyor, evrim.
Oha, peki Surge gibi ölünce gidiyor mu evrimleri?
Vallahi bilmiyorum ki.
Çok merak ettim.
Ben de aşırı merak ettim. Şimdi Clancy'yi alalım bakalım. Ve bizim manyak Clancy Reis'imizin hem de bir gizemli karakter. Bakalım vuruşları nasıl, evrimi nasıl, oynayışı nasıl. Ve Express bakın tam sekiz yüz liram gidecek gördüğünüz gibi. Yani bırakın artık ekmeği. Susam bile kemiremem ben bu saatten sonra. O yüzden lütfen alttan video like atıp abone olup yanındaki zil tuşuna da böyle like diye vurmayı unutmayın.
Ne olur.
Zaten XO ailemiz mükemmel büyüyor. Eğer abone olmadıysan şimdi abone ol. Bu mükemmel dünyadaki en iyi aileye katıl.
Evet doğru. XO ailesi mükemmel ama daha mükemmel bir aile söyleyeyim mi?
Söyle lan mal Clancy.
Yengeçlerin ailesi. Yani benim ailem.
Yengeçlerin ailesi mi?
Evet, milyonlarca denizdeki yengeç ve bak kuyruğuma, içinde bonibon şeker var.
Bonibon şeker mi? Çabuk onları bana ver.
Vermem, hepsini ben yiyeceğim.
Ver dedim.
Al o zaman. Hı.
Geliyor. Kafama çarptı ya. Ağzıma at, ağzıma, kafama değil.
Tamam lan tamam dur. Yakala bunu hop.
Bu sefer yakalayacağım. Oh böyle bir şeker yok.
Tatlı mı?
Bal gibi bal. Alıyorum bakalım tam sekiz yüz liraya. Ve mükemmel Clancy Reis geliyor. Geliyor. Başarılı dedi bakalım. Geliyor. Oy. Ve yepyeni gizemli karakterimiz Clancy. Oyundan çıkan en son, en manyak, en mükemmel karakter. Bakalım neymiş? Clancy asla yolundan dönmez. Hank emir vermedikçe sahte olsa da kabuklu deniz canlısı olarak yaşamaya alışmış ve yoldaşları için her türlü fedakarlığa hazır. Vay be. Kral lan. Herhalde XO ailesi bu bir asker gibi bir şey yani Clancy. Ve galiba onun komutanı da Hank. Bizim balon şişiri patlatan var ya o. Çok acayip ha Brawl Stars'ın hikayesi de. Şimdi Clancy Reis'i oynuyoruz bakalım şöyle. Oo bu ne lan? Rozet verdi bir tane, çok güzel. Bir tane daha verdi bak böyle. Clancy böyle yapıyor. Evet diyor, okey. Artık savaşçımız bakın seksen iki oldu. Ve direktman Clancy Reis'e geliyorum. Oy XO ailesi şuna bakın ya. Bu nedir ya?
Ha ha ha. Bana Clancy hey hul derler.
Clancy Heyhul mü? Bana da Alperen Heyhul derler.
O zaman hey hul diyebilir miyim?
Hey hul.
Hey hul.
Şimdi Express bakın Clancy'nin sağlığı üç bin üç yüzmüş, hasarı ise sekiz yüz. Yani şu an bakınca hem sağlığı hem hasarı çok az duruyor. Bilmiyorum bakalım güçlü mü yani, bakın doldurması da yavaşmış üstüne. Hareket hızı normal. Bakınca şu an kağıt üzerine yani çok iyi durmuyor. Ama evrim geçirebiliyor. O yüzden fazla güçlü bir şey dönüşüyor olabilir. Oyun içinde göreceğiz. Bir de özelliği varmış, bakalım neymiş. Clancy yetenekleriyle düşmanları vurduğunda künye kazanır. Oha künye ne lan? Herhalde evrimini diyor. Ve bakın hem saldırısında hem de süper özelliğinde üç farklı aşama var. Birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama diye. Hepsinde hem saldırısı hem de süper özelliği evrim geçiriyor. Mesela Surge'de böyle değil. Surge'de süper özelliği hep aynı yani.
Ama Clancy için durum çok farklı. O yüzden bayağı merak ediyorum. Şimdi Clancy'yi seçiyorum ve bir seviye olarak görelim Clancy'nin gücünü. Daha sonrasında Clancy'yi maxlayacağım ve maxlanmış gücünü de göreceğiz.
Bu güce hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Güç çapa.
Ne çapası hemşerim? Sen beni bahçede gördüğün bahçıvan mı sandın?
Ne diyorsun ya?
Seçtim bakayım Clancy'yi. Hesap açmaya giriyoruz ve bakalım bir seviye en son çıkan evrimleşen manyak Clancy'miz nasıl olacak? Vuruşları yakından mı vuruyor, uzaktan mı? Express'i vallahi hiç bilmiyorum ve hatırlamıyorum da yani. Şimdi göreceğiz bakalım. Oy, oyuna gelen El Primo'lar, Bull'lar yani şu anda mağara arası geldi. Bayağı fena olacak. Oha El Primo. Vuruyorum bakayım. Aha bir saniye ne oluyor lan, dur. Express çok az vuruyorum. sekiz yüz bu ne?
Halledeceğim, rahat ol. Bir evrim geçireyim.
Sen evrim geçene kadar biz öldük. Süper özellik atıyorum Express, bakın attım. Oy lan bu ne? Oha Express bir saniye. Süper özelliği tek attı ve şu an bakın evrim geçirdim. Yanımdaki künye şu an gümüş renk oldu, gördünüz mü? Normalde az önce bronz gibi bir şeydi. Artık ikili vuruyor. Oha Express bakın ikili vuruyor evrim geçirince. İkili vuruyorum, süper özelliği atacağım bakalım tek atacak mı Poco'ya? Vuruyorum süper özelliği. Bir saniye Express, Clancy çok güçlü galiba. Kutuyu alıyorum bakalım. Evet, kutulara vurunca yanındaki künye dolmuyor. Künye bizim evrimimiz demek aslında. Şöyle vuruyorum bakayım. Oy ikili ikili bak şimdi künyem evrim geçirecek. Vurayım şuna bir daha. Geçirdi. Son seviye oldum. Hızım arttı sanki. Oy bir saniye bir saniye. Lan dört bin mi vurdum? <gasps> Vuruşları üçlü oldu Express. Bakın şu an vuruyorum. Oy artık böyle vuruyor. Yakından vursam tek atar mıyım acaba? Bakayım bir. Şu an yakından vuracağım ve çok hızlı koşuyor şu an. Vallahi çok hızlı. Bakın Express. Yakından vuracağım şu an. beş bin altı yüz canlı Nita.
Vurma lan vurma.
Bay bay Nitacık. Vurdum bakayım. Oy dört bin beş yüz artı bin beş yüz. altı bin vurdu ve bir seviye hali bu XO ailesi. Bir seviye. Tabii ki enerjimiz dokuzdu ama ona rağmen altı bin yani çoğu karakterin bir seviyede vuramayacağı bir hasar. Hatta bilmiyorum oyunda vurabilecek var mı bu kadar fazla hasar. Ama inanılmazmış yani. En son evriminde tek atıyor. Ve üçlü sıkıyor ve ikili sıkıyor. Yani üçlü yanlara sıkıyor, ikili ortaya doğru sıkıyor. İkili ikili. Acayip bir şey lan. Oha bu ne?
Merhaba, Clancy ister misiniz?
Clancy mi? Az önce aldım onu ben.
Aldınız mı? Nasıl ya? Nasıl bu kadar pro olabilirsiniz?
O yüzden değil.
Nasıl peki? Hangi yüzden?
Ekmek yiyecek paramı verdim ve artık kırıntı kemireceğim.
Ben bu acıya dayanamam. Neden?
Lan Süper Ender kendisini açtı ya. Burada acımı anlatıyorum hemen kaçtı.
Nasıl ama gücüm?
Clancy Reis sen manyak bir şeymişsin ya. Ben de bayıldım şu an ya. Maxlanmış gücünü hayal edemiyorum. Direkt ben maxlayacağım bakalım. Şu an sağlığı üç bin üç yüz, sağlığı sekiz yüz. Ve bakalım maxlayınca kaç olacak şöyle. Hop dört, beş, altı deli gibi şu anda veriyorum veriyorum. Ve unmaxlandı gördüğünüz gibi. Sağlığı altı bin altı yüz oldu, sağlığı bin altı yüz. Yani evrim geçirince şu an nasıl vuracak bilmiyorum. Sağlığı da bence fena değil. altı bin altı yüz güzel çünkü üzerine kalkan da gelirse eğer yedi bin beş yüz falan canı olacak demek. Gayet iyi duruyor. Şimdi geldik yıldız güçlerine bakalım neymiş. Clancy maçlara üç künye ile başlar. Bir saniye ne demek bu ya? Yani direkt son seviye mi oluyor? Eğer öyleyse yuh diyeceğim. Bu ne peki? Clancy bir düşmanı yok ettiğinde tüm cephanesini doldurur. Oha, XO ailesi. Mesela oyuna tüm merminiz bitti, sıkıyorsunuz böyle bir anda birisini öldürdünüz direkt fulleniyor. Yuh.
İkisi de çok güçlü lan. Ama şu an şu keşifi alacağım. Aşırı merak ettim yani. Direktman üç künye ne demek yani, acaba maxlanıyor mu anında? En son evrimi mi geçiriyor anlamadım. O yüzden direkt alıyorum bakalım. iki bin altın verdim. Anında aldık yıldız gücünü. Eşyaları tabii kalkanı alıyorum direktman. Çünkü kalkan çok güçlü yani, bayılıyorum. Geldik aksesuara. Clancy beş saniye boyunca iki kat künye kazanır. Daha hızlı evrim geçiriyor demek. Güzelmiş bu da. Mantıklı. Bu ne bakalım? Clancy hızlanır ve bir mermi doldurur. Oy, bunu çok beğendim ha. Birinden kaçarken veya kovalarken çok işe yarar. Direkt alıyorum bunu. Aşırı iyiymiş. Bir de diğer eşyasını şu anda bence almaya gerek yok. Çünkü yani sağlam falan daha hızlı olacak. Çok gerek yok bence. bin altın şu an kalsın. Zaten şu an max oldu.
Of şuna bak. on bir seviye oldum ya. İşte şimdi sıkıyorsa tutsunlar lan beni.
Yani Clancy Reis, eğer senin şu yıldız gücün gerçekse ve direktman üç evrimle başlıyorsan tutamaz kimse valla.
Bence de.
O zaman direkt girdim bakalım bir daha. Aynı harita ama bu sefer Clancy'miz max seviye, on bir seviye. Şimdi üç künye ne anlama geliyor göreceğiz ekstra. Bakalım üç künye neymiş? Aha üç künye bir saniye şu an. Ana yok lan. Şu an bakın tekli vuruyorum. Gördünüz mü? Demek ki üç künye demek Clancy'yi üç seviye yapmak değilmiş yani. Clancy'nin en alt seviyesinin üçte biri doluyormuş yani. Direktman, direktman biraz daha iyi evrim geçiriyor gibi başlıyoruz oyuna. Yani güzel ama birazcık güçsüz geldi bana. Direktman böyle evrimle falan başlasa daha iyi olur bence. Vuruşlarımız şu anda iki bin vuruyor direktman. Eziklere vurayım. Oy öldü. Buna da vurayım. Buna da vurayım. Buna da vurayım. Geber lan. Oy vurdum geberdi. Ama bu künyeler çok yavaş doluyor. Şuna bakın, hala evrim geçiremedim ya. Şimdi bir daha vurdum bakayım. Aha bakın evrim geçirdik şu an. Evrim geçirdik. Gümüş renk oldu. Bir vuruş yapıyorum. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, beş bin vurdu ve altı enerji eksildi sadece. Söz derse bakalım ölecek mi Poco? Oy direkt öldü lan, önümdeymiş zaten. Vallahi aşırı güçlüymüş.
Nasıl ama?
Gerçekten mükemmelmiş Clancy Reis ama Yıldız Gücü şu anda beni hayal kırıklığına uğrattı Exodus. Çünkü ben daha güçlü bekliyordum. Yani direktman üç seviye falan beklemiştim. Tabi birazcık büyük beklenti biliyorum. Fazla güçlü olurdu ama bari ilk evrimin yarısı falan da olsaydı yani. Yarısından bile azı, o yüzden o çok hoşuma gitmedi. Ama onun haricinde mükemmel güçlü duruyor. Başka modlara girelim bakalım nasılmış. Elmas kapıcı seçtim.
Elmaslara bayılırım.
Ben neye bayılırım biliyor musun?
Neye bayılırsın?
Amcam George'a, o bir tamirci.
Amcanın adı George mu?
Kendisi Amerikan göçmeni, o yüzden.
Anlıyorum.
Girdik bakalım. Şimdi karşıya Frank falan geldi. Bayağı sağlam karakter, o yüzden bakalım. Acaba Clancy Frank gibi bir karakteri yok edebiliyor mu?
Yok edemeyeceğim kimse yok.
Frank'in canı ama on bin ama yok ettik bakayım. Dur bir şöyle. Garibangus'u da gebertelim. Geberdi. Şimdi mesela şunu merak ediyorum. Acaba ölürsem bakın şu anda gümüş künyeye evrildim ve kendimi öldüreceğim. Öldür lan beni Gus, öldür. Vur bakayım. Öldür öldür öldür. Bakayım ölünce evrimim gidecek mi? Eğer gidiyorsa valla gözümden bir tık düşecek. Ama gitmiyorsa mükemmel. Oy bir saniye bakın. Oo gitmedi. Evrimim hala duruyor, gördünüz mü? Sözel atıyorum. Bye bye. Oy süper özellik ne lan böyle? Exo ailesi evrim geçirdim. Bakın şu an altın renk künye oldu. Bayağı hızlandım resmen. Manyak bir şey, bir saniye. Attım süper özelliği, geberin lan. Oy.
XO Ailesi çok güçlü. Evrim geçirip ölünce evrimin gitmiyor. Surge gibi değil. Oo bakın attım süper özelliği. Tek yedi lan Frank. Oha.
Demiştim Clancy'ye karşı hiç şansı yok diye.
Haklıymışsın lan valla. Süper özelliği atıyorum bakalım. Attım. Oo, hepsi öldü. Hepsi öldü. Üçü de öldü. Oy bu ne? Bu ne XO Ailesi? Aşırı güçlü lan. Clancy neymiş? Bakın tam şu an yani bu nedir ya? Takımımızdakiler şu an bize like attı. Bakın gördünüz mü? Yani yıldız gücü o kadar iyi değil demiştim ama karakterin kendisi çok iyi. Menzili bayağı iyi bence. Kısa falan değil yani uzaktan vuruyor. Evrim geçirince ve öldüğünüzde evrim gitmiyor. Ve evrim de çok güçlü yani. Mesela düz vuruş yaptın ve ıskaladın. Yandaki vuruşların değebiliyor. Ve bence bu bayağı güçlü. Ben XO şu an hasar testi yapacağım. Acaba Clancy'nin süper özelliği kaç vuruyor diye. Eğitim alanına giriyorum bakalım. Clancy acaba bir süper özellikle veya bir vuruşta kaç vuracak? Çok merak ediyorum şu an. Evet şu an bakın bir seviye yani. Biliyorsunuz bin altı yüz vuruyor normal şekilde böyle ezik ezik vuruyor.
Ne diyorsun lan?
Ama ne yapayım Clancy Reis ezik yani bir seviye. bin altı yüz ama bakın şimdi iki seviye olduğumuzda direktman artık üç bin iki yüz vuruyor her vuruş. bin altı yüz bin altı yüz ve bu bayağı iyi. Ama benim merak ettiğim şey süper özelliği kaç vuruyor. Çünkü süper özelliği aşırı fazla vurduğunu fark ettim. Bunu görmek istiyorum. Şöyle vuruyorum, bir de aksesuar deneyebiliriz aslında bakayım. Basıyorum aksesuarı bastım. Uy lan atlıyor ileri atlıyor. Tamam şu an bakın üst seviye oldum gördüğünüz gibi. Bakalım bir normal vuruşu kaç vuracak şu an. Bakın şimdi geldim büyük robota ve bir normal vuruş yapacağım. üç seviye Clancy ile bakalım kaç vuracak. yüz bin canı var. Bir normal vuruş yapıyorum bakın. Bir normal vuruş yaptım ve dört bin sekiz yüz artı bin altı yüz vuruyor. Bir normal vuruş. Yani bu kaç demek? altı bin dört yüz hasar demek XO Ailesi, altı bin dört yüz. Oyunda bu kadar fazla vuran var mı yakından? Ben yok diye biliyorum yani. Ne Bull ne Shelly bu kadar vuramıyor. Bakın bir normal vuruşla.
Tabi lan.
Ve şimdi geldik süper özelliğe, bakın süper özelliği atacağım bakalım kaç vuracak. Robotun canı şu an doksan üç bin altı yüz. Bir süper özellik kaç vuruyor bakın, hazır mısınız? Vuruyorum bir tane.
Ben hazırım.
O zaman vuruyorum bakın, vuruyorum ve vurdum. Oo! altmış dört bin sekiz yüz mü? XO Ailesi yaklaşık otuz bin vuruyor süper özelliği, gördünüz mü? Bakın bir daha atıyorum. Bastım. Yuh, otuz altı bine düştü canı, bakın otuz altı bine düştü. Bir daha basıyorum. Oo, yedi bin iki yüze düştü. Oha, demek ki XO Ailesi galiba yirmi sekiz bin sekiz yüz vuruyor süper özelliği bir vuruşta. Yani bunu yakından falan attığınızda kimsenin şansı yok ki, uzaktan bile tek atıyor. Bakın şu an atacağım buraya. Atıyorum. Oo diye bakın değdiği herkesi yok ediyor yani. Gerçekten fazla güçlü süper özelliği. otuz bin vuran bir süper özellik. Bu ne lan?
Benim için basit rakamlar.
O nasıl basitlik öyle Clancy Reis ya. Bir de şimdi girelim bakalım şöyle soygun moduna. Çünkü soygunda kasaya çok manyak vurabilir Clancy üç seviye olduğunda. Bir vuruşu altı binden fazla vuruyor o yüzden.
Soyarım ve yok ederim. O yüzden bu mod tam benlik.
İyi bakayım girdik. Bir de XO Ailesi eğer Clancy ile süper özelliğimizi doldurup kasaya atarsak herhalde kasayı bir vuruşta canını yüzde elli götürebiliriz. Şu an galiba soygun modunun hilesini bulduk.
Gerçekten şu anda böyle bir şey çok güçlü olacak kesinlikle. Eğer olursa yani. Direkt şöyle evrim geçirmeye çalışacağım. Yani süper özelliğimi dolduracağım. Künyelerimi arttırıyorum. Bakın şu an bronz künyedeyiz. Gümüş olsun bir. Şöyle vurayım. Tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. Kasaya vuruyorum. Vurmayın lan, vurma dur. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hala bronz künye.
Evrim geçireceğim, az kaldı.
Vallahi geçiriyor ha. Ekstra şu an süper özelliğim geldi, gördünüz mü? Bakın süper özelliğim geldi şu an. Şu gümüş künye olayım bari de öyle atayım süper özelliği. Tamam, aha da oldum, gördünüz mü? Oldum. Bakın şu an kasanın can miktarı tam otuz bin. Acaba gümüşken tek atabiliyor mu göreceğiz. Kasaya vuruyorum. Oo, canı yüzde elliden yüzde ona düştü XO Ailesi ve orada Albay Ruffs engelledi birazcık vuruşlarımı. Ona rağmen ve gümüş künyeyken yani kasanın canının yüzde kırkını götürdü tek bir süper özellik. Yuh diyorum lan. Bu ne? Gerçekten XO Ailesi benim gördüğüm, bakın şaka yapmıyorum veya hiç abartmıyorum. Gördüğüm en güçlü karakter yani. Kesinlikle Larry ve Lawrie ilk çıktığındaki gücü bunda var. Hatta daha bile fazla olabilir, emin değilim. Günlük kutu açalım bakalım şöyle. Zaten Ender oldu. Püh!
On üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden bin veriyorum Clancy Reis yani. Bunu hak ediyorsun.
Ha ha ha. Teşekkür ederim.
Sizin Express puanınız kaç Clancy'ye? on üzerinden yoruma yazın bakalım. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? Ben çok beğendim. Çok güçlü bence. Böyle bir şey yok. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.